Oo, denize geldik mi baba? Annemle babam denize geldi bugün. Oo, ay, kumda yürümek. Ayakkabıyla kumda yürünür mü? Bakayım. Şöyle sizlere bir tek yürüyeyim o yüzden şöyle. Ayağıma kum girdi herhalde. Ay. Ne güzel su, deniz sesi, su sesi ana. Değil mi? Çok dalga var ana. Bu büyümlü kızı da siz sana. Ne? Ay babam denize nasıl koyacak ana? Girsin be. Uşaklarını yaşasın bu ha. Gir bucuğum gir. Anne kız öyle gidiyor gene kız.
Bu da manyak.
Eyvah. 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 Ana ben bacağımı sokayım kız.
Ya ben yapamam.
Al beni çek, çek bakayım ana.
Ben söyleyeyim.
Sen beni şöyle tut bakayım.
Yapamam ben.
Şöyle.
Sokulmaz mı oğlum?
Aa bak babam gidiyor ana.
Çarpı bacaklı.
Eyvah. Evet arkadaşlar bacağımı sokuyor bu.
Gidiyor çarpı bacaklı.
Babam gidiyor. Babamı çek bu.
Çekiyor bacaklı, çenge bacakları. Fazla gitme lan.
Abu. Bir babam çok girmiyor İstanbul'a gidenler.
Şortuyu giy.
Abu.
Çok gitme çok. Sen de kendi göğsün içini doğru gidiyorsun öteye doğru.
Yok ne gösteriyorsun be? Kendisi işte.
Islanıyor lan apu. Hakan zaten gitmeye gerek yok. Su zaten yanınıza geliyor. Baba da içine giriyor baksana ya.
Bana gel. Ayağım acıyor. Süper böyle soğuk soğuk.
Soğuk mu?
Hani şuradan gidelim şuradan. Şuradan güneş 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 böyle.
Beyaz yeri var da resmimizi alalım ana.
Baba yere eğildi. Kaç oradan lan. Islanıyor baksana ya. Aa, deli. Bak ya Ali. Ya bak.
Islanıyor, ıslanıyor. Tamam ama. Islanıyor, ıslanıyor. Denize giriyoruz bugün.
Islandı ya Ali. Trene binemezsin.
Tam denize girecek zaman böyle fena.
Islanıyor Hakan söyle.
Islanıyor.
Manyak.
Islanıyor anne. Islanıyor.
Islandı ya.
Sana açık ayağımla kumda da sokay.
Çengel bacak bir şey.
Açık kumda da gelsin ayağım.
Ne ıslandı? Ne kurucu bu? Ha.
Anne nasıl? Babam nereye gidiyor? Ana buraya geldi. Uzağa gitti. Gitti. Ben YouTube ayağına uzaklaştım elini. Az dışarı gel. Evet arkadaşlar bir de resmi var ana. Alabiliyor muyum resmini?
Beyaz yerim anca.
Çalışıyor mu? Ha, saniye saniye çalışıyor mu orada?
Çalışıyor.
Ha çalışıyormuş. Anam bir de kayıt yapmaz. Ben şimdi denize bacağımı soktum arkadaşlar. Deniz güzel. Rüzgar var biraz ama iyi yani. Bak alışınca deniz çok güzel. Evden böyle gelince acele böyle oluyor yani. Ay, ay çok güzel. Ay dostlar aman aman anacığım gel sen de gir lütfen.
Ben girmem.
Lütfen ana.
Yok hayır ben müsait değilim.
Ben de müsait değilim. Ayağım acıyor. Ay. Ay ana bir şey geliyor.
Oo. Ana gel şimdi resmimizi alın, ben size resmimizi. Denizde resmimizi alırım. Oo, tam tatil zamanı. Ege, Akdeniz'e, <laughs> adalara gidemiyoruz ama bizim de Karadeniz'imiz var canım. Babam geldi.
Mayı olsa hemen daladım şimdi.
He?
Mayı olsa daladım ben şimdi.
Ay, buam dalmak bu ısacağım la.
Allah. Tamam tamam.
Gitme buğa gitme.
Kılıç çocuk, kılıç çocuk.
Bize kalıyorsun bırak gitme la. Kalacak ıslanacak babacığım ıslanacak.
Daha iyi, daha iyi.
Nasıl kuracak? Tuzlu su la. Anama bak ana. Ne yapıyor? Anama bak be. Evet. Oo. Bayağı bir deniz şeyli. Nasıl baba?
İyi, iyi. Herkesi davet ederim gelmeyenlere.
Islanıyor babacığım ıslanıyor.
Tamam ben.
Yavaşla gel, gel bu gel bu ya gel baba bu ya gel.
Vallahi iyi oldu ya. Ah ben ayaklarım gelse ya.
Anam bakıyor bak. Anama bak nasıl bakıyor. Hiç memnun değil bir şeyden. Ay ne kadar güzel. Çok güzel değil mi?
Vallahi iyi oldu.
Evet arkadaşlar bugün denizdeyiz. Denizdeyiz bugün. Denizde su geldi. Çok güzel bugün, çok güzel deniz. Oo, gerçekten denize gelmenizi sizlere öneriyoruz. Mükemmel bir Filyos denizi. Ama daha çakıl var ya. Kum gelmiyor. Bak çakıl var çok. Çok güzel ama. Girelim bakalım. Güzellikleri sizlere paylaşalım. Arkadaşlar. Filyos'umuz böyle. Evet. Ayağımın altı kumlarla doldu. Denizi şöyle sizlere baştan sona paylaşalım. Güzel yani. Filyos denizi. Güzel. Bakın. Ne güzel. Kimse yok şu an ama çok güzel yani burası. Mükemmel. Evet. Annem kızdı gene. De ya. Hemen çölde yürüyor gibi aynı. Şöyle sizlere adım adım yürüyelim bakalım. Şöyle gidelim. Annem babam orada otursunlar. Deniz böyle.
Filyos'tan selamlar, sevgiler. Bugün Filyos vlogu gelecek sizlere. İzlemede kalın. Güzel vloglar gelecek sizlere. Mutlaka videomuzu beğenmeyi, izlemeyi, çevrenize paylaşmayı, önermeyi canı gönülden istiyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım. Anam babam oturuyor burada. Evet. Şafak Hanım. Ne yapıyorsunuz? Yoruldunuz mu? Uyku geldi mi?
Yedi balıkları.
Aa, anama bak ya. Anam uyku gelmiş. Ne güzel baksana etrafına. Anamın gözünden şöyle etraf gösterin bakayım. Evet Şafak Hanım. Nereye bakıyorsun ha bakalım. Şöyle dön bakalım.
Öyle bakıyorum işte.
Ha sen şöyle bak da. Görsünler seni.
Güneşte pek göremiyor.
Ne göremiyor? Evet şöyle anam göremiyorum de ya. Nereye bakıyor yana?
Suya bakıyor.
Anam suya bakıyorum diye ya.
Bak şuraya çıktı. Bir dalsa oradan aşağı denize.
Ay dalacağım ona.
Allah.
Buam dalmak istiyor. Dalacağım mı sen buğa?
Dalacaktım ben. Şurada olsaydım oraya yatacaktım orada.
Bir de boğuluyor buğa.
Olmaz.
Sen Hulusi Göce bilmiyor musun?
Allah.
Yiyip içeceğiz diyor. Ben nereden bileyim?
Ay ne kadar güzel baksana. Baya gezdi. Annem babamla yan yana oturuyoruz burada. Ay çok güzel bir hava alıyoruz bugün değil mi ana?
Evet.
Evet.
Ay.
Denize geldik denize.
Denize mi geldiyiz?
Evet.
Girdin denize buğa.
Girdim.
He?
Girdim.
Denize girdi.
Çok güzel deniz.
Anam sana kızdı ha.
Ha o kızsın o, o kızsın o.
He? Şimdi oturuyoruz ya. Önümde leke var.
Oturuyoruz. Bak ayaklarım kuş gibi oldu benim.
He? Ay ayaklarım kuş mu oldu ya? Bana değil mi?
Robot bacak güzel.
<laughs>
Kuş gibi oldu kuş ayaklarım.
Beş
Aa kuş gibi oldu.
Baksana.
dakika suyu gibi ben bacak kuş gibi olur mu?
O inan oldu.
Beş, bu kuş gibi yana.
Beton bacak şöyle.
Beton ocaklı eyvah.
İnan oldu.
Bak. Ulan bak sen.
Kuş gibi oldu ayaklarım.
Deniz böyle. Manzaramız karşımızda böyle. Şu an biz geldik buraya bakınız.
Evet.
Şöyle anamla birlikte.
Rüzgar var.
Rüzgar var mı? İyi hava ana.
Güneş var ama siz.
Güneş var mı? Ya, sıcağı yakmıyor değil mi?
Yok yok yap.
Serin. Bayağı iyi yani hava. Ben dün karar almışım. Bronzlaşmışım. Evet. Anne ne yapıyor?
Denize.
Mancar pişti mancar.
Denize.
Mancar değil abi bizi. Mancarcı değil abi bize. <laughs>
Doğru. Mancarcıyız biz.
Mancar mevsimi geçti.
Kış günü kocunu mancar, yaz günü dar mancarı.
Mancarcı. <laughs> Mancarcıyız, mancarcı.
Mancarcıysa bir doğru söylüyorsun.
Ya balık yedik ya. O ne oluyor ya?
Mancarcıyız, mancarcı. <laughs> Anam mancarsız diye bak o da kabul ediyor artık. Bizim markamız mancarcı. Lakabımız bundan sonra.
Ben mancarı seviyorum. Ben bir yeme bir ısıçaran seviyorum. Yani tazeden daha lezzetli oluyor. Az olsun, öz olsun, taze olsun. Öyle yiyorum ben yani.
Aynen.
Değil mi Şevkat Hanım? Buam da yer taze.
Bir hafta yemeği yer o.
Yiyen buğa.
Yiyor. Ben yemek seçmem.
Buam yer.
Islı ıslı yiyor bu.
Seçmiyorum, ben de seçmiyorum da. Ben ısıcak seviyorum. Yemek taze seviyorum belki de.
Ben fazla sıcak sevmiyorum.
Ben taze, günlük olacak.
Ağzı yanı var ya bunun.
Ah, ah.
Damaklarım zayıf.
Damaklar zayıf mı?
Dili 1 metre.
Aa.
Tabii zayıf oluyor.
Abu. <laughs>
2 metre.
Aa bak buam bir metre buam ekledi. 2 metre dediler.
Ağzı yanıyor ki.
Aa, demek ki <laughs> öyle oluyor. Anam buam bak be. An dondurma yiyelim mi kız?
Nerede?
Dondurma yiyelim şurada dondurma satıyorlar. Dondurma yiyelim mi? Soğuk geleyim kana.
Şu yanda yeşilde oturup da.
Ay o yanda yok be.
Nerede o?
Bana var yok.
Şurada bak denize karşı oturup da yürüyüz ana dondurma.
Bir yanda yok mu? Hadi gidelim gidelim hadi.
Ha babamız hadi anne. Hadi bakalım babam dondurma satacak, hadi bakalım. Hadi bu sen biz dondurma götür oran baba.
Ulan orada yürüdü orada.
Burada yürüyüz be orada ki burada daha güzel. Burada otur.
Ya orada oturun orada.
Anam burada tutsun daha masa.
Ya yok yok orada.
Evet dondurma aldık eriyor. Bizimkiler o yana gitmişler. Anne dondurmalar eriyor, siz tadı üstüne gitmişsiniz ya anne.
Alma tabii.
Ne kadar uzatmışsınız ta dondurma olsa şu beyaz seni.
Biri bu sağdım Bir dondurmuşlar.
Eriyor ana. Aa eriyor şu diğerine.
Çok çok çabuk şey erimez.
Diğeri. Ha.
Çabuk şey erimez ki.
Sen ben eriyor işte. Rüzgarda eriyor. Siz de beyazım ta en uzağa gitmişiz.
Yerden de ya.
Allah Allah. Ha, aldım Şevkan'a.
Hani peçete var bak sen.
Ya
Yürü bir ya.
Rüzgarda eriyor. Hava şey sıcak esiyor.
Pastanelerde erimeyin ya.
Ama dondurma güzelmiş. Ama bize de dondurma yiyorlar. Ay. Bugün de böyle işte arkadaşlar. Tam dondurma. Güzel yani. Ali Bey bak be. <laughs> Ama sağlık arkadaşlar. Güzel palmiyeler şehrinden şöyle palmiyeler gibi. Güzel bir
Buradan gidelim.
geçelim buradan gidelim anne. Bak ağaçlar büyüyor gördüğün gibi anne.
Geçersin sen.
Ha, uzadılar ya. Şimdi daha şey oldu orada.
Gidelim bakalım.
Yapış yerleri. Çok şeker varmış ondan.
He?
Çok şekerliymiş be.
Dondurma da yedik. Vallahi dondurma diye gitti ana. Atilla Acar abinin evi de buralardaymış. Şu arada belki de.
Vallahi kimin evi var dedi Cemil abla.
Ha Cemile abla. Atilla Acar işte.
Evet. Ha evet.
Atilla Acar var ya.
Şurada.
Ha burada dedi. Ben bilmiyorum kimine.
Heykeli karşısı daha.
Buralarda herhalde. Selamlar Cemile teyzemiz, Cemile ablamıza selamlar. Cemile teyzelerim var İstanbul'da. Her yerde. Aynur teyzelerim, Mehmet amcalarım. Herkese selamlar, sevgiler. Bizleri izleyenlere. Böyle güzellikleri size paylaşmaktayız. Buran geçelim işte ha. Ne güzel bak. Vallahi sakinlik, yeşillik, doğa hep iç içe. Bak şu ağaç içine baksana ne.
Evet.
En yeşil. İnsan böyle şey oluyor. Sen şuradan gelsene, güneşli renk diyorsun ki. Bak gölge gelse ya.
Yapış yapış diyor.
Allah ıslak mı sürdü ya?
Yapacak.
Bak böyle burada herhalde Atilla Acar abinin evi.
Heykeli karşısıymış.
Ve bu abimi.
Yazı yazıyormuş.
Ne yazıyor şuna?
Şimdi ısı yerim bir şey deyip durdu ya.
Yok orada değil, burada dur. Bilmiyorum ki nerede.
Burada herhalde. Bu hava bir şey yapacak ha. Bulutlar kabarıyor.
Ne güzel bak şuraya na. Şuraya gel resmi de şuraya yeşil yeşil baksana ana.
Toprak yok ki.
Ay.
Şey beton dökeceğim, bunları şey yapacak lan masalar.
Kamalya kamalya.
Aha.
Ne güzel değil mi yerleri? Kamalya da çok güzel.
Demek ki Kemal ile böyle tamam.
Şuraya gel, bu anamın yanına gel, resmi var senin bu var. Ana ne güzel baksana, tam park tam burası.
Hadi.
Ay ama. Ne güzel baksanıza arkadaşlar. Şavak'la Ali Bey'in nostalji. Bu ağaç da güzelmiş. Ağaç çiçek açıyor.
Bu farklı bir
Bak bunlar kamalya yeri bu var. Biz de böyle kamalya yapmalıyız aslında bu bak. Böyle bir tane kamalya yapmamız lazım bizim aslında, biliyor musun?
Ufak oğlum bu sağ yetmez ki.
Ufak mı? Biraz geniş yaparız. Evi ön tarafı, ön tarafına. Yeni kapı yaptık ki biz. Orayı ön tarafı oraya kamalya yapacağız baba. Orası güzel.
Bir aileye yeter burası.
İşte misafirlere de çünkü az daha geniş yaparız.
Ya şimdi
Ha, az burada alırız bak, buraya da alırız. Yandan şöyle altıgen yaparız ya da.
o zaman iki tane masa kuracak.
Altıgen yapacağız, altıgen. Güzel olacak. Ne güzel, sakin. Vallahi. Böyle sizlere güzellikleri paylaşmaktayız. Abu.
Denizden çıktık gidiyoruz. Ne güzel. Yaz geldi böyle buralara.
Hakan bak Türkiye'de. İyi mi sence?
Ne tür verdi sana? Bakın şu tarafa, karşı tarafa. Erdoğan abi ne? Erdoğan abi ne tarafta burada Erdoğan abi? Kara musluk da yanına damadı. Yok kız yok, burada girdiğini o yanda Erdoğan abi. O tarafta, şu tarafta, karşı tarafta da.
Nerede şu yanda? Tüneli o yanda.
Ha bu tarafta, bu tarafta.
O ne zaman gelecek ki Allah kurban bayramı sonra deyip durdular ya.
Bilmiyorum. Bu sene geç gelmedi o.
Gelmiyor, o ayağıyla uğraşıyormuş.
Yine ayağında sorun mu varmış?
O platin milletin vardı, ayağı kırıldığını ya. Ondan şey yapıyor ya.
Ay tüh.
Hanımıyla gelecekmiş.
Ha. Selamlar olsun abimize de. İşte bizim böyle buralar böyle.
Erdoğan Ağa'ma selam.
Aleykümselam. Evet. Ne güzel doğa baksana baba. Filyos güzel, sakin yer bu.
Sakin ya.
Sen güzel değil mi?
Çok az ufak.
Kuvaksan ufak olur mu? Kuvaksan büyük baba.
Yok ben şey olarak diyor.
Şey çevresi yok. Aa gerçi olmaz.
Şey olarak.
Deniz tarafları var baba.
He?
Deniz tarafları var.
Ya o tarafın o yan öyle.
Ha, deniz tarafları var.
Hı hı.
Güzel yani. Baya güzel. Denize girdin mi bu?
Girdim.
He. Yaş kaç oldu?
Denize girdim.
Yaş kaç oldu denize girince?
Yaş 15, 15.
Ay maşallah maşallah.
15, 15.
Az değil. 15 diye bak. Burası pazar yeri arkadaşlar. Buraya pazar kuruluyor. Çarşamba pazarı buraya kuruluyor.
Artık pazar ayında.
Hakkı pazar kapalı yerinde. Evet. Bakalım. Gökyüzüne bakın. Bulutlar kabarmış, yağmur var herhalde havada.
Bugün de yağmur gösteriyor. Perşembe değil mi?
Yağmur yakın yağma ya.
Ya nereye yapacak?
Allah.
Ebru. Ne yaptı? Saat bak.